Abi
Herkes gibi ben de yaptım diyor resmi.
Zaten şimdi çeker.
Benim çocukluk dönemlerimde şişelerin içerisinde mürekkepler vardı. Öğretmenimiz onu işte o ucu batırırdı, ondan yazı yazardı. Masamın üzerinde diyor bir o mürekkep var. Ağzı da açıkmış, farkına varamadım diyor. Acaba ben mi dokundum, arkadaşım mı dokundu? Her ne olduysa yaptığım resmin üstüne o boya döküldü. Öğretmen benim kolumdan tuttu diyor. Bu Türk ve İslam çocuğu Stalin'in resminin üzerine boyayı kasıtlı olarak döktü diye aldı götürdü beni idareye. Bir şeyler konuştular, bir şeyler yazdılar, çizdiler. Çocuktum diyor, tuttu beni götürdü cezaevine attılar. Reyhan Usta bir hikaye anlatırdı. Derdi ki karanın vicdanı, karanın kalemi nasıl yazar? Rejim onların, yönetim onların, okul onların, söz sahibi onlar. Elbette seni suçlu bulur, elbette seni götürür cezaevine atar. 7 yaşlarındaydım diyor, 9 yıl yattım cezaevinde. 15-16 yaşına geldim. Almanya ile Rus savaşı başladı. Cezaevlerinde ne kadar Türk varsa Rusya onları cezaevinden çıkardı, Rus ordusunun önüne savaşa sürdü. Ölsünler yani en azından. İmha etmek istedi diyor. Beni de cezaevinden çıkardı, oraya sürdüler. Gittim diyor, öldürmeyen Allah. Ölmedim, geri döndüm geldim. Başladım mücadele etmeye. Neyle mücadele ediyorum? Kalemimle, dilimle, sazımla, telimle. Rusya susturamadı beni diyor. Tekrar tuttu cezaevine attılar. Cezaevinde bir hayli bir zaman geçmişti diyor. Saç sakal ağarmış normalde diyor. 30 yaşlarında, 40 yaşlarına gelmiştim ama karşıdan gören adam beni 70-80 yaşında görürdü. Hayatım çileyle geçmişti. Bir gün cezaevi mahkumları tıraş ettirirler. Beni de götürdü diyor. Berberin masasını açtı. Tıraş oturağına oturtturdular. Aynayı gördüğüm yok ki. Aynaya bir baktım ki yüzümde, bıyığımda, başımda bir tane siyah saç yok. Hepsi bembeyaz oldu. Efkarlandım diyor. Geri döndüm koğuşa. Aldım sazımı, şu türküyü söyledim.
Ah hele civanlığın muhabbetin aşkına, ağarmayın ay saçlarım amandır. Ahdi peyman muhabbetin aşkına, ağarmayın ay saçlarım amandır, amandır, aman. Hak aşığı yaratıptı gam çeke, yüreğime saldım kara halleke. Söz veririm saf vicdana mesleke, ağarmayın ay saçlarım amandır. Ah amandır, amandır, aman. Ah hele bindim dağ başını karalıp, rüzgar vurup yapraklarım sararıp. Gören dedi aşık ne tez kocalıp, ağarmayın ay saçlarım amandır. Bak amandır, amandır, aman. Azap yamam sakalım bir yana, şahta vurdu rengim döndü hicrana. Sonra derler dayanmadı zindana, ağarmayın ay saçlarım aman. Ula bana derler dayanmadı zindana, dökülmeyin ay dişlerim aman. Senin ağarman bir şey değil.
Allah Allah.
Azaplıyam aksakalım bir yana şahta vurdu. Şahta bizde kırav vurdu deriz ya, yüzüm kırav olur ya. Şahta vurdu, rengim döndü hicrana. Ulan sonra derler dayanmadı zindana. Sen ağarman bir şey değil de Ruslar bana der ki nasıl, niye dayanamadın? Ulan ağarmayın ya, bunları güldürmeyin bu zalimleri. Demiş.
Çıkmış mı birden?
Orada kalacak hali yok ya, kimse değil. Çıkar da orada.
Nurullah Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Hacı Eyüp de yanında herhalde.
Eyüp abi, evet. Bugün dedim gel beraber gidelim.
Sefa geldiniz, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Susturamadılar beni, cezaevinden çıkardılar diyor. Dediler ki arkadaş, makam istirsen verak ya. Para istirsen verak ya, sus. Bu İslam Türk milletini uyandırma. Nasıl olsa baskı altına koymuşuk. Ezilsinler burada. Çağırmışlar hakim huzuruna, orada bir şiir okumuş. Diyor ki, yüreğimde bin derdim var, aşikara diyemirem. Benim işim hakkınandır, zulümkara diyemirem. Ya siz zulümkarsınız, ben size hakikati de söylesem siz anlamazsınız. Devran beni çekti dağa, gökten buzlar yağa yağa. Deyirler ki olacağa vardı çare diyemirem. Ulan olacak olacaktır, onun çaresi de yoktur. Civan canım oldu talan, kime oldu bana olan? Düze eğri, hakka yalan, çekin dara diyemirem. Ya ben düze eğri diyemem, hakka da yalan demem diyor, istersen dara çekin beni. Azaplıyı dert alsa da, can kazaya uğrasa da, lelim beni doğrasa da ağa kara diyemirem. Ağ ağdır, kara da karadır. Ama benim gibi bir tane cahili götürseler oraya, ulan ne istiyorsan para, ha, makam, tamam kardeş ben de sizdenim. İşte igid orada belli olur. Tutmuş adamı bir daha basmışlar cezaevine. Sen demişsen he. Bir müddet kalmış orada, bir Türk mühendis arkadaşı varmış. Dert ortağı, beraber dertleşirlermiş. Hikaye uzun ya, biraz kısa kesilir. Tahliye olmuşlar. İşte diyelim ki arkadaşı Ankaralı, o da Erzurumlu. Nasıl olmuşsa hikmeti ilahi, bir gün bir yerde muhabbet etmişler, karşılaşmışlar. Arkadaşı bakmış, boynuna sarılmış, ağlamışlar. Ya Azaplı, ben seni çok iyi tanırım. Senin yaşın bu kadar değil. Ya bitmiş sen, niye bu kadar ihtiyarladın? Demiş. Adam o kadar ihtiyarlamış ki ömrü cezaevinde geçmiş ya. Allah kimseye göstermez. İki arkadaş ağlamışlar. Ya aşıklar deli. Hemen sazına sarılmış. Ay kardeş demiş, ben niye ihtiyarladım bak bilir misin? Ben söyleyeyim sen de dinle.
Ah ulan derler ki kocaldın, ağardı saçın, gam hicran kocalttı, ben kocalmazdım. Ah göklere yükseldi feryadım ahım, bu devran kocalttı, ben kocalmazdım. Göklere yükseldi feryadım ahım, bu devran kocalttı kardeş, ben kocalmazdım. Ah hele yönü beri bakan dumanlı dağlar, dağlar laylar çalar sinem kan ağlar. Ömrümün baharı sereser dağlar, ser tufan kocalttı, ben kocalmazdım. Ah ömrümün baharı sereser dağlar, ser tufan kocalttı baba, ben kocalmazdım. Kendi özellerim dövdü özümü, büktü kametimi döktü gözümü. Ele diyemedim doğru sözümü, şerböhtan kocalttı, ben kocalmazdım. Ah ya da diyemedim doğru sözümü, şerböhtan kocalttı, ben kocalmazdım. Hey azaplı olma yaralı yaslı, gönlümün giydiği kara libaslı. Zaman saçlarımdan çarmıha astı, ona bu zindan kocalttı, ben kocalmazdım. Ah zalim saçlarımdan çarmıha astı, bu zindan kocalttı kardeş, ben kocalmazdım. Bizim ecdadımız bu vatanı bu çilelerle kurmuş.